Usta alarm çaldı ama.
O bir daha vuracak bak şimdi. Aldığı zaman sen şey aşağı iniyorum ben.
Tamam. Kalamalar kapalı.
Hangisiydi?
Sarı sarı yapıştır. Koş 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 Ronaldo. Hadi hadi hadi. Helal be usta. Basıyor şu an ortadaki. Helal olsun. Tamam devam abi devam. Kayıttayım. Helal olsun abi. Abi iyi basıyor. Hadi bakalım. Oo. Oo. Abi şey, e,
Kepçe yok, kepçe yok yok.
alayım geleyim mi?
Neyse anlayamadım.
Abi kaydı. Evet arkadaşlar, kepçeyi verdim. Hadi usta çıkarmadan gelme. Arkadaşlar üçüncü günümüz. Geldiğimizden beri ilk büyük balık olacak herhalde. Yaklaşık bir on bir on iki parça balık aldık. iki üç kilogram arası. Bu iyi bir balık. Hadi bakalım. Abi kepçe batmaz. Kepçeyi uzat. Hadi bakalım. Çok iyi. Evet, hala kendini çıkarmıyor. Çok iyi. Hadi bakalım. Evet. Abim güzel bir şov yaptı. Hadi bakalım. Çok iyi. Şu an çıkmıyor.
Ah be. Evet, tam sıkıntılı yer. Hayvan kendini korumak amaçlı. Kurtardı sanki. Hadi inşallah. Abi bırak, belki çıkar. Tam terse git. Es- şeye karşıya doğru. İşte şu an muhtemelen bir ağaç köküne sardı. Balık ama şu an hala oltada. Aynen abi, bayağı ran aldı ya. Koştuk ama. Hayırlı avlar diliyorum. Usta, çok yorgun bir ifadem var.
Ya üç günlük bir av vardı hesabımızda. Bugün üçüncü gün gerçi ama biz ikinci günde bittik. Bu kadar bol aksiyonlu bir av
Neden usta? Yaşadın mı hayatında?
nadir yani. Böylesi bir ilk defa oldu yani.
Bir büyük balık kaçırdık.
Bir büyük balık, iyi balık kaçırdık.
Balığı göremedik bile.
Yaklaşık yirmi tane vardı yani şu anda.
yirmiyi geçik usta. Sabahki tuttuklarımla beraber geçer.
Sabahleyin ben yoktum.
Balık oranları üç kiloyla iki buçuk kilo arası hepsi.
Geç saat oldu.
Şu an karpsak dolu yani. Salımlarını yapacağız inşallah. Şu an beslenme saati.
Yaparız zaten.
Güzel bir çayımız var. Sucuklu yumurtamız, patates kızartmamız.
Kahvaltımız zengin. Bugün zengin.
Keyifli bir usta.
Keyifli bir kahvaltı olacak yani.
Biraz yorgun ama olsun.
Çok yorgun.
Manzaramız zaten belli arkadaşlar. Oltalarımız burada. Şimdiden inşallah herkese rast gelsin diyoruz. Büyük bir trofe bekliyoruz. Hadi bakalım. Evet usta. Neyse bu büyük kaçışın üzerine sana bir Türk kahvesi ısmarladım.
Sakinleştirir bu beni zaten.
Aynen. Usta ne oldu ya? Bir senden dinleyelim. Ben kıyıdan izledim. Çok keyif aldım. Kaçmasaydı iyiydi ama yani ben şunu diyorum, on beş kilo üzeriydi diyorum yani. Çünkü balığı kaldıramadın yani. Bunu videoda da zaten gözüküyor.
Kesinlikle balık zaten on beş kilo üstü var. Zaten ayrıyetten balık bir köke girmiş, yandan girmiş.
Aynen.
Alttan girmiş, çıkmış. Misine oynuyor ama boştaydı alttan.
Aynen.
Onlar risk edemedik. Kendisi çıkar diye uğraştık biraz da. Dalga da vardı zaten.
Vallahi abi bugün e, ikinci günümüz herhalde.
İkinci gün.
İkinci günümüz yani bir perşembeyi saymayalım.
İkinci gün.
İkinci günümüz e, O zaman şöyle diyebilir miyiz? O kedi buraya gelecek.
Yani yaklaşık zaten iki günde on beşi aşkın aldık balık.
<laughs>
üç kilo üstü, üç kilo altı çok balık var.
Aynen balık. Ya çok balıkta sıkıntı yok. iki buçuk üç kilo arası on yedi on sekiz tane falan parça balığımız var.
Şu ana kadar ilk vuran böyle bir iyi bir balıktı.
İlk yani beklediğimiz hedef balık diyelim. Yani videoda da zaten görecek izleyen arkadaşlarımız. Kamışla hiç kaldıramadı abi ya.
Hani balık devamlı yattı dibe, hep dipte yani.
He. Öyle de bir durum oluştu. İnşallah e, daha irileri, daha güzelleri denk gelir.
Bakalım.
Bizim hedef balığımız sazan tabii ki.
Moral bozmayalım en iyisi.
Aynen. Kahvemizi içelim.
Kahvemizi içelim.
<laughs> Evet arkadaşlar, yine bir gün kamptayız. Çok zorlu şartlarda kamp yapıyoruz. Bütün Ömerli Barajı sevdalılarına kolay gelsin diyoruz. Usta, görüyorsun marifeti.
Bugün ne var yemekte?
Bugün e, hakiki köfte var abi. Bak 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 bak. Los. Los. El yapımı arkadaşlar. Yani biz yapıyoruz. Hazır köfte değil.
Kaçar tane koyuyorsun adam başı?
Abi adam başı şundan yedi tane yeter mi?
Yeter, yeter, yeter.
Tamam. Tamam usta. O zaman afiyet olsun diyoruz.
Afiyet olsun diyelim.
Usta güzel bir trofede patlatırsak inşallah güzel olacak.
İnşallah. Afiyet olsun.
Saygılar. Ya balıkları buldum da acayip kök var ya. Buraya oltayı var ya. Bak şu kırmızıların hepsi ağaç. Kök, çalı. Evet. Yine bir kamptayız. Tavuk şinitsel menümüzde. Usta nasıl gidiyor? Yemek saatimiz gelmiş.
Abi on numara gidiyor. Her şey güzel. Haliyle acıktık.
Evet.
Balık zaten bol.
Balık bol. Livar dolu. Ama salım yapacağız inşallah.
Salım yapacağız bunları yarın. Yarın yaparız. Gündüz yaparız ya.
Menümüzde evet şinitsel, e, salatamız ve ev yapımı tarhana çorbamız var arkadaşlar. Devam.
Evet Muhammed, aldın gene bir tane balık.
Abi senin boyunlar çalışıyor ya maşallah.
Hangi oltaydı o?
Abi en sağdaki.
En sağdaki.
Ben de abdest alıyordum. Ben de yemeğimi yapıyordum.
Alayım bakayım şöyle balığa bir bakalım.
Abi karşısından çıktı şunu da.
Gelsin bakalım.
Tut abi.
Tamam.
Sen de. Ay maşallah. Güzel. Balıklar büyümeye başladı abi.
Bir bakayım hangi yeme vurmuş bu.
Kalamar mı abi bu? Ne o?
He. Güzel. Midye.
Maşallah.
Usta yemleme yapıyordum.
Rastgele hadi.
Kendi abdest alırken denk geldi. Bak biz çektik senin balığını.
Rastgele.
Eyvallah. Üç. Merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Ee, Alaaddin Işık abimizle beraber yapmış olduğumuz iki günlük kısa bir avımızda e, gayet güzel limit dahilinde olan balıklarımızı e, şu an Alaaddin abiyle beraber e, salımını yapacağız. Sürdürülebilir balıkçılık için e, salım diyoruz. Sözümüzü ustamıza bırakıyoruz. Usta e, biraz da senden bir şeyler dinleyelim.
Güzel bir av oldu. İki gün olmasına rağmen oldukça verimli bir av yaptık. Bayağı da balığımız var.
Dün akşam, bu akşam yoğunluktan yirmi bin adım atmışız.
Bakacağız şimdi kaç tane oldu. <laughs>
Yani güzel bir adım. yirmi bin adım arkadaşlar. E, oltalara koşmaktan balıklarda güzel bir antrenman yaptık. Şimdi balıkları salıyoruz.
O kadar bak.
Evet ustam başla.
Salalım balıkları.
Hadi bakalım. Bir. Güzel aynalı. Hadi bakalım.
Evet, çok güzel.
İki.
Üç.
Dört. Hadi bakalım.
Ay. Tosun.
Beş. Altı. Hadi bakalım.
yedi.
Sekiz.
dokuz.
On.
on bir.
On iki.
on üç.
On dört. Minikler.
on beş. Bunlar biraz minik.
Evet. On altı. Var mı başka?
Başka yok.
Evet arkadaşlar, on altı balıkla e, bugünü sonlandırıyoruz. Sürdürülebilir balıkçılık için yakala bırak, hayata renk kat diyoruz ve herkese rast gelsin diyoruz.
Herkese rast gelsin.